Merhaba Paşada.com takipçileri. Bugün Yamanlı Mahallesi'ndeyiz. 60 yıla yakındır devam eden bir gelenek var Yamanlı Mahallesi'nde. Evet, bugün keşkek günü. Hep beraber bugünü takip edeceğiz sizler için. Sabah 06.03. Belki horoz seslerini de duyuyorsunuzdur. Günün ilk ışıklarıyla birlikte Yamanlı Mahallesi'nde hareket başladı. Şimdi şenlik alanına geçiyoruz. Şenlik diyelim ona, şenlik alanına geçiyoruz. Saatlerimiz 6'yı çeyrek geçiyor ama biz biraz geç kalmışız. Çünkü mahalle halkı günün ilk saatleriyle birlikte hazırlıklara başlamış konumda. Bu heyecanı bir yıldan beri yaşıyorlar çünkü. Ateşler yakılmış, sular ısıtılmaya başlanmış bile bölgede.
Arkadaşlar, konuşmadan bitirelim şu tava işini. Sallanmadan şu tava işini bitirelim arkadaşlar. Mümkün mertebe.
Günün ilk ışıklarıyla başlayan hazırlıklarda hiç kimse boş durmuyor. Bir tarafta odunlar kesilirken bir tarafta ateş yakılıyor. Diğer tarafta ise yine mahallenin erkekleri pilavın pişirileceği tavaları yıkıyorlar.
Olsun, bir şey olmaz o kadar. Onlar büyüyene kadar biz daha çabuk büyüyoruz. Baştan
Bak, bir tane bıçakla bir bıçak alın.
Evet, pilavın içerisine konulacak olan etler getirildi. Soğuk hava deposu olan bir aracın içerisinde bulunan, günler öncesinde hazırlanan etler şu an pilavın yapılacağı alana indiriliyor.
Poşetleri toplayın ki kendini kalacak. Hani, ver bıçağı bana. Hepsini dökme. Tamam, çok dökün. Dökme. Yok, yok, öte, ona bana gel. Dök. Tamam, dökme. Bıçak al, bıçak eline.
Buranın en büyük özelliği herkes üzerine düşen görevi layıkıyla yerine getiriyor ve arada olan bağırışmalara rağmen kimse birbirine kırıcı, inciltici bir söz söylemiyor. Özellikle büyüklerin sözü çok dinleniyor hazırlıklar esnasında. Evet, ikramın gerçekleştirileceği tavalar şu an hazırlanmaya başlandı. Etler koyuluyor önce, daha sonrasında buna yağ eklenecek ve ateşin üzerine koyulacak. Etler piştikten sonra da diğer malzemeler eklenecek. Hazırlıklar tüm hızıyla devam ediyor.
Alsana. Ya döküyorum ben zaten. Sen dök. Bunlardan al. Şu kovala, bir kova daha al sen şuradan gel.
Evet, şimdi iki tepsi ciğer geldi. Bu ciğerler pişirilecek. Pişirildikten sonra da köy halkı tarafından ekmek arası olarak hemen yenmeye başlayacak. Enerji lazım çalışmak için çünkü. Kuzu etlerinin ardından şimdi dana etleri de tavalara eşit miktarda bölüştürülüyor. Daha sonrasında yağlanıp ateşe verilecek. Şimdi alandaki herkese havlu dağıtılıyor. Havlu dağıtılmasının iki nedeni var. Bir, terlediklerinde terlerini silmeleri için. İki, güneş çıktığında yanan enseyi korumak için. Biz bunun geçen sene cefasını çekmiştik.
Arkadaşlar bak, duaya başlıyoruz yavaş yavaş. Haberiniz olsun. Hem duamıza devam edeceğiz.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة.
Olan bütün hayır hasenatları sen kabul eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Küçük tavalar çok dökmeyin.
Etler tavalara paylaştırıldı. Yağlandıktan sonra şimdi sıra pişirmeye geldi. Şimdi tavalar hazırlanmış olan ateşin üzerine bırakılmaya başlandı.
Daya buraya, daya, daya. Çevir, çevir böyle tavayı. İyisin oraya. Ha, tamam, hepsini öyle yap.
Dayayalım, dayayalım.
Koy demire. Yapıştır, yapıştır. Sapları böyle dengeli koyun da dönüp olmasın. Açalım biraz. Neden açacaksın? Tamam, tamam. O demirleri koymayın. Demirleri baştan koymayın. Tamam, tamam. Tamam.
Tamam, şunu da koy.
Bu tarafa gel sen, gel buraya. Hakkı, gel buradan böyle bakayım. Gel.
Evet, ikramlar bir tarafta hazırlanmaya devam ederken işin bir de diğer tarafı var, eğlence tarafı var. Hazırlanmış olan alanda dönme dolap, penaltı alanı, gondol gibi çeşitli eğlencelerin yapılacağı bir alan da mevcut. Bu da ilerleyen saatlerde, bu alanda ilerleyen saatlerde misafirlerin akınına uğrayacak gibi duruyor. Bu alanda misafirlerin ağırlanacağı, futbol sahasının içerisine kurulmuş olan masalar, çadırlarda misafirlerin ağırlanacağı, ikramların yapılacağı alanlar itinayla hazırlanmış. Futbol sahasının hemen yanında bulunan cevizlik olarak adlandırılan alanda az sonra misafirlerin akınına uğrayacak gibi duruyor. Çünkü günler öncesinden ağaç altlarında yer kapan kişileri görmüştük sosyal medya hesaplarında.
Hazan görmüş bir gül gibi, solmamayan çaren mi var? Dünya bir değirmen döner, bütün mahluk ona siner. Yağı biter.
Maymaşırsa iki kişi götürür, tamam mı? Baştan baş. Dayı. Baştan şunları kullanalım ya. Bir tane de yapalım.
Şimdi sizinle uzun bir yolculuğa çıkacağız. Hazır mısınız? Başlıyoruz.
Arkadaşlar bak bu tarafta var çocuklar. Hep aynı yerde durmayın.
Bekir, bunda da bir iş var bunda.
Var az da biraz koysun Mehmet. Mehmet.
Yanına sokulun
Ateş geldi onlar.
Tamam yeter. Arkadaşlar, boşta olan arkadaşlar ciğerlerini yesin.
Dök be gülüm, dök hepsini. Korkak alıştırma, dök elini. Dök. Korkak alıştırma elini.
Evet, mahallenin geçmiş dönem muhtarlarından Sedat Kahraman'la birlikteyiz. Abi hayırlı uğurlu olsun hayrınız. Kaç yıldan beri devam ediyor bu organizasyon?
Önce şuradan başlayalım.
Başlayalım.
Bastığın yerleri toprak geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme atanı. Versen de bu dünyaları verme bu cennet vatanı. İşte Türkiye'nin cennet köşelerinden bir köşesi olan Yamanlı Mahallesi'nin bugün tarihi günlerinden bir günün yaşamanın gururu ve onuru içerisindedir. Bizlere bu gururu ve onuru yaşatan önce Yamanlı Köyü'nün halkına, gelen misafirlere, sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlarım. Bugün nasıl Türkiye'de tarihi Kırkpınarı varsa, Edirne'nin Kırkpınarı varsa, işte bugün de Mustafa Kemal Paşa Yamanlı Mahallesi'nin tarihi Kırkpınarlardan bir tanesi. Bugün biz Allah nasip kısmet ederse bize atalarımızdan kalmış olan bu yadigarı biz en az bugün 10 bin kişinin karşısına çıkarak bugün bu insanlara ikramda bulunacağız. Bunu niçin yapıyoruz? Bunu bütün şehitlerimiz için, bu köyün geçmişleri için ve gelecekteki kardeşlerimize bu işi öğretebilmek için hep birlikte el ele vererek bu işi organize ediyoruz. Allah nasip kısmet ederse bundan sonra bizden sonra gelecek gençler de, nesiller de bunu ebediyen devam ettirip gideceklerdir.
Neler var bu yemeğin içinde?
Bu yemeğin içinde öncelikle kuzu eti ve dana etiyle birlikte bulgur, pirinç, yağdan karışık olan bir yemek şeklimizdir. Bu yemek şekli Türkiye'de hiçbir yerde yok. Sadece Yamanlı'ya has bir yemek şeklidir.
Kaç saatte yapılıyor?
Bu genelde sabah saatlerinde saat 5'te sabah namazından sonra kalkan bütün cemaatimiz buraya gelir. Siz de görmüşsünüzdür ki bütün köy halkı buradadır. Bu yaklaşık 4-5 saate bir hazırlanarak insanların önüne sunulur.
Sedat abi, şimdi burada çok hummalı bir çalışma var. Gürültü patırtı, bazı dönemde bağırışma var ama kavga yok. Neden kavga yok?
Şimdi insanlar saygıya layıksa saygı duyulur, sevgi layıksa da sevgi gösterilir. Biz de büyüklerimizden biz böyle gördük. Burada insanlar birbirine konuşmazlar, darılırlar ama burada birbirine konuşurlar. Bu iş bittikten sonra yine kendilerine konuşmazlar, yine dargınlığı devam eder. Ama burası birlik beraberlik yeridir. Bir olsak beraber olur, beraberlik olsak güçlü oluruz. Güçlü olursak biz bu işi yaparız. Onun için birbirimize kesinlikle bağırsak da kırılmayız.
Peki, teşekkür ettim.
Ben size iyi günler diliyorum. Şöyle yap pançanı, şöyle bir pança al eline.
Hadi bismillah. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
At, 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 at. Bismillah. Karıştır. Tamam. Bir karıştır.
Azıcık bekle.
Hasan dayı bakıyorsun ya. Vur sopaya ha.
Güzel köyün güzel insanları. Bunun kıymetini bilelim arkadaşlar.
Aynı ölçüde. Aynı ölçüde.
Gökhan'ım, bu tavadan yemeni tavsiye ederim. Bunu ben yaptım.
Tamam.
Şuradan bize kuvvetli adamlardan gelin bakalım. Gel bakalım, gel, gel. Gel şunu al.
Nereye açacaklar?
Bende fotoğraf var ya, onu da vereyim istersen. Ha, dönerken de.
Alalım mı tepsileri?
Oldum be yavrum sen. Ay, çok güzel, çok.